Teksas, Houston'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, daha önce yayınladığım Amerika'da İşsizlik adlı videom 1400 kez izlenmiş. Çok teşekkür ederim. Çok sevindim ama bir yandan da içim ürperdi. Arkadaş kurban olayım. Ben cahil bir adamım. Ben her hafta ne anlatayım? 1400 kişi izlemiş. Neyse bu hafta Houston'a geldiğimde dikkatimi çeken, ula bura Afrika mı, ula bura Amerika mı anlamadım dediğim şu elektrik direklerin tellerini mellerini isem çekeyim. Haftaya da halen Amerika'ya gelmek isteyen, Meksika üzerinden şebekeyle gelmek isteyen şebekesini nasıl seçsin, neye dikkat etsin onu anlatayım. Ondan sonra gelenler neye dikkat etsin, ne yapsın onu anlatayım. Sonra market, murket neyse işte buradaki şeyleri anlatayım. Ondan sonra bana deyin arkadaş Amerika dışındakiler. Amerika ile ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa sorayım, soruşturayım, öğreneyim, onu anlatayım. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben 87 ve 89 arasında 2 yıl İstanbul 2. Boğaz Köprüsü'nde yol ve viyadük inşaatında çalıştım. Ve 91-96 yılları arasında 5 yıl boyunca Libya'da konut inşaatında çalıştım. Yani konut da tabii içinde yolu, kaldırımı her şey içinde olmak üzere konut inşaatında çalıştık. Orada bir kasaba gibi bir şey yaptık. Topografya denen ölçme işinde çalıştım. Şenörlük, alet operatörlüğü ve en son ölçme teknisyenliği olaraktan işten ayrıldım. O yıldan beri yani bir şehre gittiğim zaman yolu, binalar, her şey dikkatimi çeker. Hele bu şehir Houston gibi Amerika'nın zengin bir ülkesi ise, zengin bir şehri ise daha çok dikkatimi çekiyor. Buraya gelince, Houston'a gelince şaşırdım. Ula dedim, bizi aldattılar mı, kandırdılar mı, ne ördüler? Şu Şener Şen'in bir filmi aklıma geldi. Hani Şener Şen köylüleri, zengin şeyleri arabaya dolduruyor, arabanın kasasına dolduruyor. Sizi Almanya'ya <laughs> bırak götürüyorum diye İstanbul'un bir tepeye bırakıyor. Araziye, boş araziye bırak, hadi gidin burayı Almanya diyerekten. Ula dedim, bizim şebekede öyle miydi, ne etti acaba? Ulan biz o kadar parayı verdik de bizi Amerika diyeyim, bizi Afrika'ya mı götürdü? Siz, benim gördüklerim siz de bir bakın. Şu elektrik direklerine, şu sarkan tillere, millere. Yani bu ne bileyim Kayseri'de bile yok, Türkiye'de bile yok. Bu direkler, mirekler 2. Dünya Savaşı'ndan kalma. Bir tane bakın, bakalım bana hak vereceğiniz mi? Bulan Afrika mı, Amerika mı, neyse bana hak veriyorsunuz mu değil mi? Yorumlarda yazarsınız. Görüşürük. Arkadaşlar şimdi şu tellere bir bakın. Yani bu teknoloji çağında ve Amerika gibi bir ülkede şu tellere, şu karmaşaya bakın. Her tel, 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 tel. Yani her şey tel.
Direkler mi? İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Ağaç direk. Bazıları bel vermiş. Bak şu tellere mellere karışma şunya bakın. Ha bu arada şunu da diyeyim. Bak arkadaşlar, Amerika deyince herkes böyle zengin belliyor. Bak kardeş, bu arkadaş burada dileniyor. Yani burada herkes zengin değil. Bak bu arkadaş burada dileniyor. Bak karşıda da bir arkadaş var sarı yelekli. O da orada dileniyor. Yani Amerika deyince herkes para kaynamıyor. Bak bu da burada homeless. Yani aklınıza şey gelmesin. Yani Amerika'da herkes parayla oynuyor. Yok kardeşim. Bu arada şu direklere bir daha bakın. Ha. Markete gideyim geleyim. Öbür kalanları da göstereyim. Houston'a ilk geldiğimde karşı kaldırımda ve bu kaldırımda saatlerce yürüyüp kiralık ev arıyordum. Ve ta o zaman da bak, bu kaldırımdaki su akıyordu. Artık aka aka yosun tutmuş. 7 ay geçti, yine aynı. Yani tamir etmeleri için acaba 7 sene mi geçmesi lazım? Yoksa birinin kayıp düşmesi mi lazım? Çözemedim. Yani ufak bir yer olsa diyorum çok görmeyeceğim de kardeşim 8 şeritli yol. Yani koskoca Amerika şunu bir tane tamir edecek. Bu su nereden geliyorsa. Türkiye'de dilek ağaçları vardır. Çul, çaput neyin bağlayıp dilek dileyerler. Ha bu elektrik direkler de 50, 60, 70 senelik var en aşağı. Bunlara da zımba, çivi, vida ne bulmuş çakmışlar. Acaba diyorum bunlar da böyle mi dilek diliyor, ne örüyorsa. Neyse arkadaşlar. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşürük. Sizden beklentim ya yorum yapın, beğenin, paylaşın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.